Hayırlı günler dostlar. Evet arkadaşlar, günlerden pazartesi otuz adet kuşumuz geldi. Kuşlarımın hepsi yeni. Şöyle kuşları bir gösterelim arkadaşlar. Akşam yirmi bir çift sıfırda. Akşam dokuzda arkadaşlar. İyi kuş isteyen arkadaşlar kaçırmasın bu yayını. Beyler neler var neler. Çalan vermez, çalan vermez. Kim fiyat verdi hayırlı olsun diyeceğiz. Kuşları inceleyin. Tek tek bakın, hep kalite arkadaşlar. Kuşlar tüyde ama hepsi antika, bilginiz olsun. Uçurup izlemek isteyen varsa içinden seçer. Harici neler var neler, antika arkadaşlar, antika. Antika antikadır yani. Antika kuşu yere atarsın anlatılmaz. Antika izlersin. İzlerken keyif alırsın. Bu kuşlar da öyle kuşlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğimiz gibi akşam saat dokuzda. Hepsi yeni arkadaşlar. yetmiş tane kuşumuz vardı. üç mezatta bitirdik. Bu otuz tane kuş dünden bugün alındı arkadaşlar. iki kümes dünden bugün alındı. otuz tane kuş. İyi kuş isteyen varsa dediğimiz gibi arkadaşlar bizde iyisi kötüsü fark etmez. Çıkarırız. Hepsi sattıktır arkadaşlar. Bu iyiymiş, bunu kendime ayırayım. Bir diş ihtiyacım varmış, bunu besleyeyim, bu bizde yok arkadaşlar. Her kuşun bir değeri vardır. Çıkarırız, atarız buraya. Her zaman dile getiririz. Bizim bura itfaiye meydanı gibidir. İkinci el. En uygunu kuş isteyen varsa takip etsin. Uygun uygun dişi erkek alsın derim arkadaşlar. Kuşlar biraz tüyden çıksın. Hepsi antika bu kuşlar gözünüze çirkin gelebilir. Bilginiz olsun. Tek yapacağınız akşam saat dokuzda arkadaşlar abone olun. Abone olmayanın verdiği fiyatlar, yazdığı yazılar bizde görünmez. Akşam saat dokuzda kim fiyat verdi hayırlı olsun diyeceğiz. Bir önceki mezatta yirmi bir kuşumuz vardı. yirmi biri de satıldı. Bunlar da akşam kim fiyat verdi vereceğiz. İyi kuşu isteyen takip etsin sadece arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Akşam saat dokuzda görüşmek üzere.